Evet, mutlak değerin birinci uygulamasıyla merhaba arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Neler öğrenmişiz? Hemen pekiştirelim. Neler söyleyeceğimizden bahsedelim. Şimdi mutlak değer neydi? Genel bir tekrar yapacak olursak uzaklık ölçüyordu. Uzaklık ölçtüğü için her zaman pozitifti veya sıfırdı. Bunu hatırlıyoruz. Peki eğer mutlak değer içerisinde bir x sayımız olsun. Bu x mutlak değerden nasıl dışarı çıkacaktı? Eğer x ifademiz sıfırdan büyük veya eşit ise, yani pozitif veya sıfıra eşit ise kendisi gibi çıkacak. Buraya not alıyorum, kendisi gibi. Eğer x dediğimiz ifade sıfırdan küçük veya eşit ise de önüne eksi alıp çıkması gerekiyor. Buraya yine not alıyorum. Önüne eksi alacak. Bunu kısaca siz de kendinizi not edebilirsiniz arkadaşlar. Buna göre zaten soruları yorumlayacağız. Hemen A şıkkına bakalım. Eksi 3'ün mutlak değeri var karşımızda. Bu sayı nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Negatif bir sayı nasıl çıkıyordu mutlak değerden? Önüne eksi alması gerekiyordu. Hemen önüne eksi alıyorum. Eksi, eksi 3. A mutlak değerden kurtuldum. Artı dedim, işlemin artısından 5 ifadesi var. 5 ifadesi nasıl bir sayıdır? Pozitif bir sayıdır. Pozitif bir sayı ise nasıl çıkacaktı? Kendisi gibi çıkacaktı. Hemen 5'i yapıştırdım. Eksi, işlemin eksisini yazdım ve 0. Arkadaşlar 0 ifadesinin mutlak değeri daima 0'dır. O yüzden direkt 0'ı buraya yazıyorum. Şimdi işleme geçelim. İşlemimiz eksi ile eksinin çarpımından ne gelecektir? Artı. Yani burası artı 3 artı 5 eksi 0 oldu. 3'e 5 eklersem 8 yapar. 0 çıkarttığım zaman yine etkisiz eleman olduğu için 8 olarak cevabımızı buluruz. Gelelim B şıkkına. Yine aynı şeyi yapacağız. Diyorum ki eksi 8 dediğim ifade nasıl bir sayıdır? Negatif bir sayıdır. Negatif bir sayı mutlak değerden çıkarken önüne ne yapacak? Eksisini alıp çıkacak. Eksi, eksi 8 yazdım. Bölü dedim. Aşağıda 2 var. 2 pozitif bir sayı olduğu için kendisi gibi çıkacaktır. Yani direkt 2 olarak çıkarttım. İşlemimin eksisini yazdım. Şimdi burada mutlak değerin içerisinde önce şu sayıyı bir bulalım. 5'i eksi 1'e bölersem 1'e artı 1'e eksi olduğu için eksi işaretli. Zaten 1'e böldüğüm zaman da sayının kendisini elde edeceğim için aslında soru bana eksi 5'in mutlak değerini soruyormuş. Çıkarmamın eksisini yazmıştım. Şimdi eksi 5 ifadesi nasıl bir ifade? Negatif bir sayı. Negatif bir sayı ise önüne eksi alıp çıkması gerekiyor. Eksi ne yazacağız? Eksi 5. Aa, bakıyorum bir sürü eksiler var. Kafam karışacak gibi hemen şuraya bir parantez atıyorum arkadaşlar. Kafamız karışmasın diye.
Şimdi başa döndük. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelir. Artı 8'i 2'ye bölecek olursak ne elde ederiz? Artı 4, yani 4 elde ederiz. Eksi ile eksinin çarpımından burası da artı olacak. Önce parantez içine yapıyorum. Burası artı 5 olacaktır. Ya da 5 de diyebilirsiniz. Çıkarmam var eksi. Buraya da 5'i yazı veriyorum. 4'ten de 5 çıkarsa sonucumuz eksi 1 olarak bulunur arkadaşlar. Hız kesmeden C şıkkımızla devam edelim. C şıkkımızda öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Mutlak değerin içerisini toparlamamız gerekiyor. Hemen bakalım. 3 ile 1'i topladım. 4 yaptı. Burası 4 eksi 8 gelecek. 4'ten de 8'i çıkartırsam eksi 4 bulurum. Yani mutlak değerin içerisi eksi 4 geldi. Çıkarmamın eksisini aynen yazıyorum. Tekrar bir mutlak değer açıyorum. 7'den 3 çıktı, 4 geldi. 4'e 2 eklememi istemişler. Yani 6 elde edeceğim. Şimdi mutlak değerin olayı neydi? Mutlak değerin olayı eğer mutlak değerin içerisindeki sayı negatif ise önüne eksi alıp çıkacaktı. Eğer pozitif ise de kendisi gibi çıkacaktı. O halde eksi 4 ifadesi negatif olduğu için ne yapacak? Önüne eksi alıp çıkacak. Eksi eksi 4'ü yazdım. Çıkarmamın eksisini yazdım. 6 ise pozitif bir sayı olduğu için ne olması gerekiyor? Kendisi gibi çıkması gerekiyor. 6'yı da yanına kondurdum. Eksi ile eksinin çarpımından burası ne yapar? Artı yapar. Artı 4. Artısını yazmamıza gerek yok. 4'ten 6'yı çıkartmam istenmiş. 4'ten 6'yı çıkartacak olursak ne gelecek? Eksi 2. Yani C şıkkımızın cevabı eksi 2'dir. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda eksi 5 küçüktür x küçüktür 0 olmak üzere diye bir eşitsizlik verilmiş. Aşağıdaki işlemlerin eşitlerini bulunuz demişiz. A şıkkına bakıyorum. İçerisinde eksi x var. Hatırlayalım. Eğer bir sayı mutlak değer olarak şu şekilde verelim. Mutlak değer x ve sayımız eğer sıfırdan küçük ise diyoruz ki önüne eksi alıp mutlak değeri sorulursa bu ifade her zaman eksi x'e eşittir demiştik. Nereden geldiğini de örneklerle açıklamıştık. Şimdi diyorum ki A şıkkına baktım. Eksi x sorulmuş bana zaten. Bu bir negatif bir sayı. Negatif bir sayının ne olması gerekiyor? Pozitif olarak çıkması gerekiyor. Yani biz aslında buradaki eksi ile sayıyı ne yapmışız?
Pozitif hale getirmişiz. Zaten bu ifade pozitif bir sayı ise ne olması gerekiyor? Kendisi gibi çıkması gerekiyor. Yani eksi x olarak çıkartıyoruz A şıkkını. B şıkkına bakalım. X eksi 3 demişiz. X eksi 3'ün mutlak değeri nedir? Şimdi biz x için ne biliyoruz? Sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Hemen karar verelim. İçerisi negatif mi pozitif mi? X'e mesela ne diyelim? Eksi 1 değerini verelim. X eksi 1 olsa idi mutlak değer eksi 1, eksi 4, pardon eksi 3 olacaktı orası. Biz hızlıca işlemi de sonuçlandırdık. Diyoruz ki eksi 3 yani mutlak değerin içerisi eksi 4 oldu. Eksi 4 nasıl bir sayıdır? Negatif bir sayıdır. Negatif ise o zaman benim x eksi 3 olarak tanımladığım kısmında ne olması gerekiyor? Negatif olması gerekiyor. X eksi 3 de negatif ise şayet mutlak değerden nasıl çıkacak? Önüne eksi alıp çıkacak. Önüne eksi alıp çıkıyorum. Eksi x eksi 3'tür dedim. Eksiyi dağıtalım. Eksi x artı 3 yani cevabımız ya eksi x artı 3'tür ya da 3 eksi x'tir. Fark etmiyor. C şıkkına bakalım. X ifadesi neydi? Eksi 5 ile 0 arasındaydı. Yani negatif bir sayıydı. Peki diyorum ki x'e değer verelim. Mutlak değerin içerisinde pozitif mi negatif mi karar verelim. X'e ne değerini verelim bu sefer? B şıkkında eksi 1 vermiştim. O yüzden C şıkkında eksi 3 vermek istiyorum. Bu eşitsizliğe göre karar veriyorum arkadaşlar. Sağda yazdığım eşitsizliğe göre karar veriyorum yani. Diyorum ki x eksi 3 olsaydı eksi 3 artı 5 gelecektir. Yani 2 olacaktır. 2 nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. O halde benim x artı 3 dediğim ifadenin de ne olması gerekiyor? Pozitif olması gerekiyor. Peki pardon x artı 5 yazacaktık buraya. Peki bu pozitif sayı mutlak değerden nasıl çıkacak? Kendisi gibi çıkacak. O halde mutlak değer x artı 5 ifadesi x artı 5 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. 0 küçüktür a'dan, a küçüktür b'den olmak üzere demiş. Mutlak değer a eksi b ile mutlak değer a'nın toplamının eşitini sormuşuz arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Mutlak değerden nasıl çıkabileceğini bilmek için a'ya b'ye değerler veriyorduk. Diyorum ki a1 olsun, b2 olsun ki a eksi b'nin nasıl çıkacağını bir bulalım. Diyorum ki 1'den 2'yi çıkartmam gerekiyor. A'yı yerine yazdım, B'yi yerine yazdım. Sonuç itibariyle eksi 1 buldum. Yani bu bir negatif sonuçtur. Negatif ise ne yapmam lazım? Bu ifadenin negatif olduğunu bulmuş olmam lazım. Yani önüne eksi alıp mutlak değerden çıkacağı anlamına geliyor. O halde diyorum ki mutlak değer a eksi b ifadesi negatif olacağı için önüne eksi aldı.
A eksi B olarak çıktı dışarı. Şimdi mutlak değer A için konuşalım. Mutlak değer A ifadesi zaten pozitif bir sayı olduğu için sıfırdan büyük olduğum için A olarak çıkmam gerekiyor dedim. Yani soru bana aslında eksi A eksi B artı A ifadesinin sonucunu soruyor. Öncelikle parantezi açalım. Eksi ile çarpıyorum parantez içine. Eksi A eksi ile eksiyi çarptım. Artı B artı A geldi. Eksi A ile artı A'nın toplamı 0. Sadece B olarak eşitini bulmuş oluruz arkadaşlar. Hemen yeni nesil sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde kutuların üzerine komşu daireler üzerinde yazan sayıların çarpımı ve şeklin ortasındaki üçgene ise karelerin üzerinde yazan sayıların toplamının mutlak değeri yazılacaktır. Buna göre soru işareti yerine yazılması gereken sayı kaçtır diye sormuşuz. Şimdi tekrar okuyalım. Kutuların üzerine neydi? Komşu dairelerin üzerinde yazan sayıların çarpımıydı. Hemen bakalım. Üstteki kutudan bahsediyorum. Tik attım üstüne. O halde benim komşu dairelerim kimler? 5 ve eksi 2 oldu. İkisinin çarpımından ne elde ederim? 5 çarpı eksi 2'dir dedim. O halde kutunun üzerine eksi 10 yazmam gerekiyor. Geldim sağ üsttekine yine tik attım. Siz bakarsınız oradan. Eksi 3 ile 5'in çarpımı olması gerekiyor. Diyorum ki eksi 3 ile 5'in çarpımı ise duyuyorum sizleri. Ne gelecek? Eksi 15 gelecek. Bunu da yazdık. Sağ alt köşeye geldim. Eksi 3 ile eksi 1'in çarpımı olacak. Yani eksi 3 ile eksi 1'in çarpımından bu sefer ne elde edeceğim? 3 elde edeceğim. Sonra en son sol alt köşeye geldik. Eksi 2 ile eksi 1'i çarpmam istenmiş. O halde buradan da 2'yi elde edeceğiz. Bu kısmı hallettik. Kutuları doldurduk. Peki şeklin ortasındaki üçgeni ise karelerin üzerinde yazan sayıların toplamının mutlak değeriymiş. Hemen başlıyorum. Eksi 10 artı eksi 15 artı 3 artı 2'nin mutlak değeri oldu. Burada ilk başta yapmamız gereken şey ne? Artı ile eksiyi çarpmak, parantezi kaldırmak. Hop, eksi oldum. Mutlak değerin içerisinde eksi 10, eksi 15, artı 3, artı 2. Hemen negatifleri kendi arasında topladım. Eksi 25 yaptı. Pozitifleri kendi arasında topladım. 5 yaptı. Buradan eksi 25'ten 5'i toplarsak kaç yapar? Eksi 20 yapacaktır. A ne oldu? Negatif bir sayı elde ettim mutlak değerin içerisinde. Negatif bir sayı önüne eksi alıp çıkacaktı. Yani eksi ile eksiyi çarptım. Artı artı 20 olarak sorunun cevabını buluruz arkadaşlar.
Beşinci sorumuz yine bir yeni nesil sorusu. Hemen bakalım, şekildeki sayı doğrusu üzerinde bulunan kurbağa sağa veya sola doğru bir seferde en çok 2 birim sıçrayış yapabiliyor imiş. Buna göre bu kurbağa şekildeki konumdayken iki kez sıçradığında bulunduğu noktalarından hangileri olabilir diye sorulmuş. Ben iki kez sıçrayacağım ve en çok 2 birim mesafeye sıçrayabiliyorum. Hemen bu aralığı bulalım arkadaşlar. Eğer bu kurbağa sağa doğru gitseydi bir kere sıçradım, 2 birim geldim, 7 oldum. Bir kere daha sıçradım, 2 birim daha geldim, 9 oldum. Diyorum ki bu kurbağa maksimum 9'a kadar gidebilir iki kez sıçradığında. Peki sola doğru sıçramış olsaydı? Hemen bir kez sıçradım, 2 çıkarttım çünkü 2 birim geri geliyorum sayı doğrusundan. 3 oldum. Tekrar bir kere daha sıçradım. Hop, burada da 1 oldum. Yani benim bu kurbağam iki kere sıçradığında 1 ile 9 arasındaki sayı değerlerinin üzerine gelebilir. Olabilir ya da. Bana demiş ki hangileri olabilir demiş. Bakıyorum 1 ile 9'un arasında 0 olmadığı için 1'i eledik. 2'ye bakıyorum, 1'e gelebilirim. Evet doğru. 3'e gelebilirim. Doğru. 8'e gelebilirim. Doğru. Ama 10'a gelemem. Maksimum 9'a kadar gelebilirim. O halde 2, 3 ve 4 öncüllerimiz doğrudur arkadaşlar.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.